10. soruyla devam edelim. X ve Y pozitif tam sayılardır. Olduğuna göre çarpımı en çok kaçtır diye soruluyor. Pozitif tam sayılar birden başlayan sayma sayılarıdır. Ne verebiliriz? Şöyle diyelim. Y 5 için x artı 1 6'dan x 5 gelir. 5 çarpı 5 25. Y 10 için x artı 2 6'dan x 4 gelir. 4 çarpı 10'dan 40 gelir. Y 15 için x artı 3 6'dan x 3 gelir. Çarpımı 45 gelir. Y 20 için x artı 4 6'dan x 2 gelir. Çarpımı 40 gelir. Küçüldü yine. En çok kaçmış? 45 değeri gelir. 11. soruyla devam ediyorum. X bir tam sayı olmak üzere ifadesini doğal sayı yapan kaç farklı x değeri vardır? Bu tür ifadelerde payları ayrı ayrı paydaya bölelim. 2x bölü x artı 6 bölü x. 2 artı 6 bölü x. Tam sayı ise 6'nın bölenleri nelerdir? 1, 2, 3, 6 ve eksilisi. Yalnız bu ifadenin de ne olmasını istiyorum? Doğal sayı. Büyük ihtimalle eksili ifadeler gelmeyecektir. X 1 için y, buraya y değeri dersek aslında 8 gelir. Yani doğal sayı olur. 2 için 3, 5 gelir. 3 için 2, 4 gelir. 6 için 1, 3 gelir. Eksileri deneyelim. Eksi 1 için eksi 6 negatif geldi. Olmadı. Eksi 2 için eksi 3 negatif geldi. Eksi 3 için eksi 2 0. 0 bir tam sayıdır. Ama doğal sayı mıdır? Evet, doğal sayıdır. Eksi 3 için eksi 2, bunu denedik galiba, oldu. Eksi 6 için eksi 1 1. Evet, bu da doğal sayıdır. Bunlar da sağlandı. Kaç tane? 6 farklı doğal sayı yapan değer vardır x için. 11. soruya geçelim. A ve B tam sayılar olmak üzere çarpımı en çok kaçtır? Negatif ve pozitif sayılar. A artı B 8. A çarpı B'nin en çok olmasını istiyorum. Eksi 1 9 için eksi 9. Eksi 2 10 için eksi 20. Değerler azalıyor değil mi? En çok ne olur? Eksi 9 olur. 12. soru için A ve B Birer tam sayıdır. Olduğuna göre çarpımın değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? A eksi 1, B artı 2, eksi 7 için. Şöyle diyelim. Eksi 1, 7 olabilir. Çünkü bunlar birer tam sayıymış. Bakalım. Eksi 7, hatta şöyle alalım. 1 eksi 7 olabilir. 7 eksi 1 olabilir ya da eksi 7 1 olabilir. A eksi 1 eksi 1 için A 0. 0 çarpımından gelecektir. A eksi 1 1 için A 2. B artı 2 eksi 7 için B eksi 9. Eksi 18 geliyor. A eksi 1 7 için şurayı deniyorum. A 8 B artı 2 eksi 1 için B eksi 3 eksi 24 geldi. A eksi 1 eksi 7 için A eksi 6, B artı 2 1 için B eksi 1 çarptığımda 6 değeri gelir. Olamayacak sayı 12'dir. 14. soruya geçelim. Şurayı yanlış almayalım diye siliyorum. X, Y, Z birer tam sayıdır. Olduğuna göre toplamının değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Demek ki bir tane yakaladığımda olabilir işaretleyeceğim. Birer tam sayıymış. Z'yi karşı tarafa attım. X artı Z 3y'nin eşitine eşittir. Peki Y1 için desem sayı küçülecek değil mi? Y'yi arttıralım. 5 için diyelim. 15. Buranın toplamı 15 mi? 15 artı 5'ten 20 olabilirmiş. Direkt de çözümü bulduk. A, B, C birer tam sayıdır olduğuna göre çarpım değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım burada da şansımız ilkinde yaver gidecek mi? İçler dışlar yaptığımızda A çarpı B'nin 2C olduğunu söyleyebiliriz. 8 desek A çarpı B 16. 16 çarpı 8 çok yüksek çıkıyor. Küçültelim. 4 için 8 olsun. 8 çarpı 4'ten 32 mi yaptı? İyi çalışmalar dilerim.